Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte BR dereceli oynayacağız.
Don't believe Shiro.
Bir de biraz Free Fire'dan bahsedeceğiz.
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
Girelim bakalım. Evet, girme başlatılıyor. Ramazan olduğu için Ramazan bildirimi geldi.
This certainly is no greaser.
Evet arkadaşlar.
Where's the food? The girls?
Genellikle bu yerlerde en güvenilir olan yer genellikle denizaltı oluyor. Bu yüzden deniz altına inseniz daha iyi olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu adayı da o kadar bilmiyorum.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Ama yine de şansımı deneyeceğim. Ama burada en iyi bildiğim yer deniz altına inmektir arkadaşlar. Yani en iyi bildiğim yer diğer iki harita. Bu haritayı pek bilmiyorum arkadaşlar.
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
Gördüğünüz gibi 600 metre kala atlayacaksınız arkadaşlar. Veya 580 falan metre kalınca atlayacaksınız. Yoksa yetişemezsiniz. Şuradan da sizi rahatsız etmemesi için burayı kapatabilirsiniz. Evet, iniyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya kimse inmedi. Keleş yani 47 çıktı. Yanına da pompalı çıktı. Burada kanca silahı var arkadaşlar. Kanca silahıyla bir yere tırmanabiliyoruz. Zaten adı üstünde kanca silahı. Evet arkadaşlar, buradan 200 TL'yi aldığımızda, yani 200 TL'niz olduğu gibi en mantıklı çözüm bir ağaç kalkan almak. Çünkü ağaç kalkan AK-47'ye göre daha iyidir. Zaten yakından değil silahımız var. Arkadaşlar adam var. Geberttik. Atlayamadım. Adam yani bot gibi oynuyordu yani. Niye kendini açığa verdi ki?
Adam da galiba yeni gelmiş çünkü ben böyle level 1 çantası falan açmadım. Adam olsaydı da zaten indiğimizde kimin kaç kişi indiği falan gözüküyor. O yüzden oradan tanıyabiliriz yani. Anlayabiliriz yani. Evet arkadaşlar, burada soluk cihazı var. Soluk cihazını kullanırsanız hem bu üstteki sarı şey artar hem de altınızdaki beyaz şey varsa o da artar. Evet arkadaşlar, önümüze adam çıkarsa öldürmeye çalışacağız. Tabii siz de bilirsiniz. Aha bak burada adamlar var. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Bilmediğiniz adamın nerede olduğunu bilmediğiniz yerlere adamın yanına sokulmayacaksınız. Yoksa adamın size nereden sıkacağı belli olmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşımıza adam çıktı. Tek bir tane adam çıktı, onu da geberttik. Arkadaşlar buralarda da en tehlikeli yer bu refineri. Oraya çok kişi iniyor. Yani oraya giderseniz ölme riskiniz büyük. Orada da drop atıyorlar. Biz en oraya yaklaşmayalım. Adamlar gelirse direkt bize sıkar, biz de ölürüz. Çünkü bize kaç yapacağız. Ne demek? Adam yok. Herhalde burada ya arkadaşlar geçemedik. Evet arkadaşlar, yüzüyoruz. Yumruğu alırsanız daha hızlı koşarsınız.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim, sonra içinizden çıkmasın. Arkadaşlar sağlık üstüne alalım. Çok lazım olabiliyor. Arkadaşlar buradaki drop'a kimse gelmiyor. Bir drop'a uzun süre gelinmediyse demek ki gelinmeyecektir. Biz de gidebiliriz. Güvenli mekan. Arkadaşlar bu karakterin ismi de Tatsuya. Ben biraz değiştirdim yüzünü. Siz de alabilirsiniz. Yani hız özelliği var. Benim en sevdiğim karakter budur. Evet arkadaşlar, İHA Mini de yani düşman varsa nerede olduğunu belirliyor. Evet arkadaşlar, şerbazan çıktı. Şu anda drop'u hala açıyoruz. Bu arada bayram için hayırlı bayramlar, iyi bayramlar. Zahmet olmuyorsa da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar gidelim. AVM'yi ben o kadar sevmiyorum yani. Ağaç kakan mı AVM mi diye sorarsanız ben AVM'yi seçerim. Evet arkadaşlar geri aracımıza atlayalım. Bakın orada bir sürü cephanelik açmış. Ayak sesi geliyor arkadaşlar. Aha adamı gördüm. Evet arkadaşlar adam çıkmıyor ki.
Yani arkadaşlar bana göre, size göre de öyle olabilir. Benim en sevdiğim keskin nişancı SVDY'dir. Yani onun da güzel sıkılıyor. Arkadaşlar çok fena tehlikedeyiz. Etrafımızda milyonlarca adam var. Ya öldük arkadaşlar. Onun yakından iyi silahı vardı. Pompalım da oraya yetişmez mi? Evet arkadaşlar, artı 21 aldık ve videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma da başvurabilirsiniz. İsmi biraz karışık. İsmini değiştireceğim yakında. Siz de bu kulübe abone olabilirsiniz. İsterseniz ekran görüntüsü alıp bakın, biraz bekleteyim. Tamam arkadaşlar, iyi günler. İyi bayramlar.